Leyda, uzak mesafe ilişkilerinde bir anda buzdan duvar oluşması tesadüf değildir. Bu duvarı oluşturan dört net sebep vardır. Sana bunları en çıplak haliyle anlatacağım. Birinci sebep, duygusal doygunluk eşiği. Aylarca, saatlerce konuşmak güzeldir. Ama bazı erkeklerde belirli bir noktadan sonra enerji tükenmesi olur. Hissin bitmesi değil, duygunun ağırlığını kaldıramama durumudur. İkinci sebep, mesafe artı belirsizlik çarpışması. Uzak mesafe ilişkisinde her tartışma gelecek var mı sorusunu tetikler. Bu sorgu erkek tarafında kaygıya dönüşür, mesafe artar. Kadın bunu soğuma zanneder. Üçüncü sebep, ilişki yorulması. 8 aylık bir bağ, özellikle fiziksel temas olmadan yürüyorsa, erkekte ilerlemiyor hissi yaratır. Bu his, motivasyon düşüşü, soğuk davranış olarak çıkar. Dördüncü ve en keskin sebep, yakınlık-özgürlük çatışması. Sizi sever ama her gün konuşmak, duygusal yatırım yapmak onda bağlandım hissi yaratır. Erkek bu hissi sevse de özgürlüğünü kaybetmekten korkar. Bu yüzden geri çekilir. Leyda, bu durumun ilacı baskı değil, soğukluk değil, mesafe koymak değil. Çözüm, duygusal nefes alanı açmak. Yani sen geri çekildiğinde o yeniden yaklaşma alanı bulur. Keskin gerçek şu: uzak mesafede duvarı sen yıkamazsın. Duvarı yıkacak motivasyon onda yeniden doğmalıdır. Siz de Leyda gibi aklınıza takılan her detayı DM'den yazın. Kadın sezgisi susar ama asla yanılmaz. Ben o suskunluğu duyarım. Ve şimdi büyük harflerle küçük bir ricam var. Kanalımı takip edin ve paylaşın. Çünkü siz fark ettikçe kaderin yönü bile değişir. Bir kadın uyandığında diğer kadın asla yalnız kalmaz.